Arkadaşlar günaydın. Hava çok güzel. Tam uçum havası. Bakın. Şöyle arkadaşlar. Sinekli mavimizi alalım. Bir de şunu alalım arkadaşlar. Bakın hepsi kızmış. O beyaz bile kızmış arkadaşlar. O erkekleri birazdan ayıracağım. Bakın arkadaşlar hemen sinekli kalktı zaten. Çok güzel taklaya girmişler. Sineklinin taklasını size göstereceğim şimdi. Nasıl ikili ikili atıyor bakın. İkili üçlü ikili üçlü atıyor. Yani daha yavru arkadaşlar, daha yeni taklaya döndü. Bakın gördünüz mü? <laughs> Ben Bursa zannediyorum. Yani normalde ikili üçlü havaya havaya atması lazım. Bakın <laughs> taklaya da tam dönemiyor. Beceremiyor. Hemen şey yapıyor. Çok güzel olmuş. Ben çok severim öyle kuşu. Bir de hırslı bir kuş arkadaşlar. Bakın bu dumanlımız. Bakın bu da sinekli mavimiz. İkisi de bayağı taklayı sıklaştırmışlar. Yavaş yavaş bunlar kafa kaldıracak arkadaşlar. Bakın. Maşallah. Şöyle bir yarım saatin üzerine çıkarmamız lazım bu seviyede. Ama vaktimiz yok arkadaşlar, biliyorsunuz. 7 gün 24 saat çalışıyoruz hemen hemen. Geldik şimdi yatacağız, uyuyacağız. Bakın ne kadar sıklaştırmışlar taklayı. Şöyle bir gökyüzüne bir çıksalar ikisi. Orada sökerler kendilerini arkadaşlar. Hırslı kuşları severim. Hırslı kuş arkadaşlar. Şey bir kuş değil. Hani tak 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 atıp da gitmiyor. Yani. Atıyor, devam ediyor, atıyor, devam ediyor. Bir de hırslı uçuyor. Hani böyle şey uçmuyor. Boş boş uçmuyor. Bakın şey havaya kaldırmış kafayı. Maşallah. Sertleşmiş ikisinin de taklası. Şöyle bakın. Sinek de ayrı, hani uçuş şekli de ayrı arkadaşlar. Çok farklı uçuyor.
Heyecanlandırıyor beni. Ne yalan söyleyeyim, heyecanlandırıyor. Yani farklı kuş denediğim için, farklı eşlemeler yaptığım için heyecanlandırıyor yani. Zaten öyle değil midir kuşçuluk arkadaşlar? Siz söyleyin. Sürekli arayış içinde olmak değil midir kuşçuluk? Kuşu arayacaksınız arkadaşlar. Sürekli arayacaksınız. Şimdi erkekleri ayıracağım. Bunlar uçsun. Şöyle videoyu durduracağım arkadaşlar. Erkekleri ayırdıktan sonra tekrar şey yapacağım. Açarım. Evet arkadaşlar, erkeklerimizi ayırdık. Bakın şöyle. Çıkma lan onun üstüne. Çıkıyorlar onun üstüne, deviriyorlar sonra onu. Su koymak zorunda kalıyoruz sonra. Şerefsiz. Evet arkadaşlar, erkeklerimizi ayırdık. Ayırmamızın sebebini biliyorsunuz. Şöyle netleştirelim. Kızdırıyorlar kuşlarımızı arkadaşlar. Bütün hepsi kızıyor. Bu sefer daha kötü oluyor. Uçuramıyoruz. Siz de ayırın. Erkek dişi uçan kuşlarınızda da ayırın. Zaten damızlık kuşlarımızda da ayrım zamanı geldi. Biraz önceki uçurduğum kuşların yanına da bütün hepsine kattım arkadaşlar. Onlar yanında da nefes açmaya devam etsinler. Bakın silme geçiyorlar şeye ya. Evin üstüne silme geçiyorlar. Çarpacak bir tanesi bacaya. Nasıl hareketler yapıyor baksanıza. Ben şunları bir kaydırayım. Şşt. Ev çatısına vuracağız bak. Ben dedim <laughs> hareketlere bak, yaptıkları yanlış. Çatıya vuracaklar. Ne anne? Ne oldu? Vurmuş mu çatıya? 3 8. Kaç tane olması lazım? 11. Doğru. Bir daha sayalım. 3 mavi. 4 dumanlı, 7, 5. Doğru. Bak bak bak.
Yoruldu ötekileri arkadaşlar. Ötekileri yoruldu. O yüzden konması lazım. Bayağı uçtular çünkü biz kapattık videoyu. Siz bunu izleyemediniz. Ama şu anda hoşuma gitmiyor çünkü hayvanları uçuramıyoruz arkadaşlar. Normal şartlarda uçurmamız lazım. Yani siz biliyorsunuz 15-20 dakikanın üzerine çıkmıştı kuşlarımız ve gökyüzüne çıkmıştı kuşlar. Bakın şimdi ne kadar yerde uçuyorlar. Uçuramadığınız zaman böyle oluyor işte arkadaşlar. Uçuramadığınız zaman bakın. Uçuramadığınız zaman kuşlarınızı böyle oluyor işte. Hayvanlar yükselemiyorlar. Şöyle 3-4 gün üstüne düşmemiz lazım. Ama vakit bulamıyoruz. Şöyle bir ürkütelim ya. Hep aynı hareketleri yapıyorlar. Şşş. Kuşa vuracağız. Neyse konsunlar. Bak taklaya koydu, gördünüz mü arkadaşlar? Kesin sinekli olan öldüler ama. Hepsinin ağzı açıktır eminim. Bak bak hepsi elektrota ihtiyaç duyuyorlar. Kanat sallayan kuş yemesi gerekiyor arkadaşlar toprak. Yalnız kuşlar uçmaya uçmaya, biliyorsunuz kaç gündür uçmuyor kuşlar. İyice nefes nefese kalmışlar, baksanıza. İyice nefes nefese kalmışlar arkadaşlar. Uçmaya uçmaya. Hava da sıcak tamam ama bu kadar olmaz arkadaşlar. Normal şartlarda uçmaları lazım. İşte sabah erkenden kalkmak lazım. O da olması mümkün değil. Ben 8'de işten çıkıyorum. Gelene kadar saat 9.30-10.
Şu an saat 10 mesela. Yani ben saat 10'da uçuruyorum kuşumu. Normal saatlerde, yani sıcaklarda arkadaşlar 7.30 dediği zaman kuş uçması lazım. Ki daha çok sökülür ve daha neşeli uçar. Daha atik uçar. Hani sabah her zaman dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar erken kaldırırsanız ve serinde kaldırırsanız o kadar daha çok kuş kendini gösterir arkadaşlar. Şöyle şimdi diyeceksiniz hayvanlar nefes nefese, sen yem atıyorsun, suyunu önünden çekmiyorsun. Sonuna kadar haklısınız arkadaşlar. Hani bu tür yorum yazanlar sonuna kadar haklılar. Ama emin olun bir dakika vaktim yok arkadaşlar. Bir dakika vaktim yok. Bakın şimdi damızlık kuşlarıma bakacağım. Yavrularına bakacağım. Yani bütün hepsine yani ilgilenmem lazım ve yarım saat içerisinde bunları yapmam lazım ki çok uykusuz kalıyorum. Aşırı, aşırı uykusuz kalıyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle kapatalım bunu. İlgilenemiyorum arkadaşlar. İlgilenemiyorum. Kuşlarımızla ilgilenemiyoruz. O yüzden sizlerden ricam beğeni yapın. Bakın sizlere video atmaya çalışıyorum. Emek veriyoruz arkadaşlar. Videoları da sonuna kadar izlerseniz de sevinirim. Görüşmek üzere demeden önce bir de damızlık kuşlarımızı gösterelim isterseniz sizlere. Ona göre akşam da bir video daha düzenleriz. Damızlık kuşlarımızla ilgili. Yavrularımızı gösteririz. Şurasını bak kazamadık. Burasını da yapacağız. Düzelteceğiz. Onun üstüne beton atacağız. Hala bekliyoruz. Eleman bulmamız lazım ki biz izin yapabilelim. İzin yapamadık mı böyle oluyor. Evet, bakın bunları ayıracağız mesela, zırhlı olanları. Yukarıda da bir tane var. Onları çıkartacağız artık buradan. Ama vakit olmuyor. Mesela o iki tane kömezin arasında ben bir tane daha kömez yapmayı düşünüyorum. Malzemelerim burada ama vaktim yok. Evet arkadaşlar, vaktimiz yok maalesef.
Arkadaşlar bu kavga etmiş, burnu falan kanamış. Kiminle kavga etti acaba? Büyük ihtimalle bu pezemekle kavga etti. Artık bunlara pezevenk diyorum. Bak hepsinde şey yapıyor. Salça oluyor hepsine. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Herkese şöyle söyleyeyim. Herkesin gönlünce olsun arkadaşlar. Herkesin gönlünce olsun. Görüşmek üzere.